İnsan neden teknolojik olarak tanrısallaşmak istiyor?
Aslında bu sorunun cevabı ilk insana kadar gider. Bütün ilahi kaynaklı dinler dediğimiz Yahudilik, Hristiyanlık, İslam dinlerinin ilk insanın yaratılışıyla ilgili temel düşüncelerinde Hazreti Adem'in cennetteki hayatında Allah'ın ona bahşettiği aslında bir ölümsüzlük var idi. Bu ölümsüzlük Allah'ın ona bir bağışı olarak onda bulunuyordu. Ve şeytan insanı kandırırken Kur'an'daki ayetten de anlıyoruz. Hangi vaatle insanı kandırmıştı? İşte şu Allah'ın size yasakladığı şu ağacın meyvesinden yerseniz ölümsüz olacaksınız. O yüzden Allah sizi bu ağacın meyvesinden yemekten yasakladı şeklindeki bir yönlendirmeyle insandaki bu özlem bir nevi açığa çıkarılıyor şeytan tarafından. İnsan teknoloji eliyle neden tanrısallaştırılmak isteniyor? Çünkü insan ebedilik ve ölümsüzlük arzusu içerisinde ve Allah'ın ya da yaratıcının en önemli vasfı da nedir? Ebedi olmasıdır. İnsan ebediliğe, ölümsüzlüğe dair olan bu zaaf diyebileceğim bu özelliğini teknoloji eliyle bir nevi hayata geçirmek ya da bu özlemini gerçekleştirmek istiyor. Transhumanistler de insanın bu zaafını bildiği için ve ölümsüzlüğe olan bir anlamda arzusunu ve iştiyakını bildiği için aslında insanı ayartabilmek adına bu söylemi ya da teknolojiyi kullanarak insanın önüne çıkıyor.